<clears throat> Bugünkü konumuza bir mezmur, Sağmos okuyarak başlamak istiyorum. Bu eski ahitte daha önce anlatmıştım nasıl yazıldığını, kimler tarafından yazılmış bir dua bu, bir Tanrı'ya övgü. 121. mezmur. Gözlerimi dağlara kaldırıyorum. Nereden yardımım gelecek? Yeri göğü yaratan Rab'den gelecek yardımım. O ayaklarının kaymasına izin vermez. Seni koruyan uyuklamaz. İsrail'in koruyucusu ne uyur ne uyuklar. Senin koruyucun Rab'dir. O sağ yanına sana gölgedir. Gündüz güneş, gece ay sana zarar vermez. Rab her kötülükten seni korur. Esirger canını. Şimdiden sonsuza dek Rab koruyacak gidişini ve gelişini. Mezmurcu belli ki sıkıntılı bir dönemde bunu yazmış, sıkıntıların olduğu bir dönemde, kendisinin bunaldığı, sıkıldığı bir dönemde ve çaresizce etrafına bakınıyor. Nereden yardım gelecek diye umutsuzlukla çırpınıyor ve sonunda bak her şeyden sonra ulaştığı yer gene Tanrı'nın kendisi olduğunu düşünüyor ve öyle inanıyor ve ona teselli buluyor. Orada teselli buluyor ve bize de farklı öğütler veriyor ve hatırlatıyor bize de. Diyor ki sağ yanına, sol yanına ateş sana zarar vermez, güneş de yıpratmaz, düşmanların da sana zarar vermezler. Esirger canını şimdiden sonsuza kadar. Bize böyle söylüyor. Günümüz zor. Bu günlerimiz, bu yüzyıl daha doğrusu, bu iki dünya savaşından sonra, Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en zor zamanlarını yaşıyor sanki. Hakikaten bu son 1-2 yıldır dünya alt üst olmakta. 10 yıllardır süren Suriye Savaşı, Irak Savaşı, onlar her ne kadar durulmuş gibi görünse de belirsizliğini koruyor. Ukrayna Savaşı, Ukrayna ve Rusya'nın savaşı ve şimdi yeni yeni duyuyoruz Amerika'nın Venezuela ile ilgili yığınak yaptığını ve daha beklediğimiz, bilmediğimiz bir sürü belirsizlik var dünyada. Dünya Sağlık Örgütü yaklaşmakta olan bir kıtlıktan bahsediyor. Dünyayı bekleyen kıtlıktan bahsediyor. Yani o kadar zor günlerden geçiyoruz ki her yerde görüyorsunuz onu, dünyada görüyorsunuz. Dünyada ekonominin sarsıldığını, herkesin alt üst olduğunu, belirsizliğin ciddi boyutlarda olduğunu ister istemez her gün okuyoruz ve duyuyoruz. İşte savaş sesleri duyuyoruz, belirsizlikler duyuyoruz. Ve bunlar insanı ister istemez huzursuz ediyor. İnsanlar son günlerde özellikle bizim gibi ülkelerde İşlerini kaybediyorlar. Çok kişi iş yeri kapandı, çok kişi işsiz kaldı. Okullar bütçelerini tamamlayamıyor. Yani gerçekten tüm dünyada bir acayip bir sıkıntılar, belirsizlikler, zorluklar ve hepsi ister istemez insanda bir gerilimi oluşturuyor. İnsanı huzursuz ediyor. Böyle zamanlarda sanki bu mezmur bizim imdadımıza yetişiyor. Bizim de günümüz hakikaten bu yüzyıl zor bir yüzyıl. Bir sürü şey yaşadı ve şimdi herkes hakikaten alt üst oldu. Bir de şimdi yapay zeka çıktı. Onun da ne getireceğini bilmiyoruz. Belki işsizlik başlayacak çok daha büyük boyutlarda ve büyük belirsizlikler ve sıkıntılar. Mezmurcu böyle diyor, zamanlar için bize rehber sanki bırakmış ve diyor ki böyle zamanlarda telaşlanmanıza gerek yok. Böyle zamanlarda sorundan çok bize en iyi öncü birincisi bu. Diyor ki sorunlar hep olacak hayatınızda. Hep o vardı zaten ama bazen hakikaten çoğalıyor onlar. Bu şu günlerimizde hakikaten çok fazla ama bize de sanki aynı şekilde mezmurcu diyor ki olabilir bunlar. Gününüz çok sıkıntılı olabilir, zor olabilir. Telaşlanmanıza gerek yok. Yöntem bellidir. Tanrı'ya bakın. Soruna değil, probleme değil, Tanrı'ya bakın. Tanrı'ya baktığınızda daha cesur ve daha güçlü yürüyebilirsiniz. Bunun iyi bir örneği de İncil'de geçiyor. Jesus bir gün öğrencileriyle, önce öğrencilerinden ayrı kalmıştı. Öğrenciler dalgayla boğuşuyordu. O denizin üzerinde yürüyerek onlara yaklaştı ve öğrencilerden Petrus dedi ki, dalgalara baktı ve dedi ki ben de yürüyebilir miyim? O da İsa dedi ki gel yürü. Ve İsa'ya baktığı sürece yürümeye devam etti. Ama ne zaman fırtınaya ve dalgalara odaklandı, yani soruna odaklandı, denizin fırtınasına, dalgasına, rüzgara dikkatini verdi ve batmaya başladı. Ama daha önce dikkatini İsa'ya verdiğinde, İsa'ya verdiğinde çok rahat yürüyordu suyun üzerinde. Sanki bugünkü mezmurda bize diyor ki telaşlanmanıza gerek yok. Böyle günler olacak. Bu dünya hiçbir zaman cennet olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Hastalıklar olacak, zorluklar olacak, hep olacak. Hele hele ki gitgide bencilleşen bu dünyada, kabul edelim çok bencilleşti dünya. Herkes kendisini düşünüyor. Para en büyük güç oldu. Parası olanlar kral gibiler.
İnsanın egosu tavan yaptı. Her yerde sorun var. Bencilliğimiz yüzünden birbirimizi yiyoruz. Bir avuç insanız şu dünyada, 8 milyar insan birbirini yiyor. İnanılır gibi değil. Geçenlerde bir astronotun uzaydan çıktığındaki izlenimlerini kaleme almış. Diyor ki uzaydan çıktığımda diyor ne sınırlar vardı ne ülkeler vardı. Bir top yığını vardı ve üzerinde yaşayan insanlar. Hiçbir şey yoktu başka. Bir top yığını. Düşündüğünüzde gerçekten nedir bu insanın bu hırsı, birbirine olan düşmanlığı? Birbirimizi yiyoruz. Siyah beyazla, dinler arasında, milliyetçilik, ırkçılık, dincilik, birbirimizi perişan ediyoruz ya. Bu dünyayı cehenneme çeviriyoruz. Tanrı'yı kimse suçlamasın. Bu dünyayı bu hale getiren biziz. Çoğu zaman kızıyoruz belki. Diyoruz ki Tanrı nerede, niye görmüyor? Ama kabul edelim, bu dünyayı bu hale getiren, çekilmez, yaşanılmaz hale getiren biziz. Biz yaptık her şeyi. Mahvettik bu dünyayı. Karanlık güçlerle birleşerek hırsımızla, ihtirasımızla bu dünyayı mahvettik. Cehenneme çevirdik, kan gölüne çevirdik. O yüzden Tanrı'yı suçlamaya gerek yok. Ama bize bugün mezmurcu diyor ki böyle zamanlarda geçtiğinizde bu bir hastalık olabilir. Bu bir ekonomik sıkıntı olabilir. Bu bir savaş olabilir. Bu bir başka bir dert olabilir başınızda. Bir ölüm olabilir. Her şey başınıza geliyor ve gelecek. Keşke gelmeseydi ama gelecek. Biz çoğu zaman şaşırıyoruz. Bu kadar sorun olduğunda çok şaşırıyoruz. Ama İncil'in içinde sık sık bu mesaj var. Son günler yaklaştıkça daha büyük sıkıntılar, savaş sesleri, deprem sesleri, açlık sesleri ve insanların birbirine düşmesi son derece kaçınılmaz. Yaşıyoruz bunların hepsini. Ama bugünkü mezmur bize diyor ki telaşlanmanıza gerek yok sizin. Siz inanan insanlar, siz Tanrı'ya güvenen insanlar, onların korktuğundan korkmayın. İşaya'da böyle yazıyor. Yeşaya kitabında. Diyor ki onun insanlar çoğunluğun korktuğu şeyler neyse siz onlardan korkmayın. Ne yapın? Tanrı'ya bakın. Gözlerinizi Tanrı'ya çevirin. Dikkatinizi Tanrı'ya çevirin. Sorunlara değil, dertlere değil. Onlar hep var, hep olacak. Onun yerine kıtlığa değil, açlığa değil, Tanrı'ya çevirelim. Tanrı'ya çevirdiğimizde gerçekten gelen bir esenlik gelecek. Ve mezmurcu iddia ediyor. O seni mutlaka koruyacak. O seni mutlaka kutsayacak. O senin gereksinmelerini sana temin edecek. Başka bir yerde de şöyle yazıyor aynı mezmurcunun yazısında. Sağına diyor 10.000 düşman düşer, soluna 10.000 düşer. Ama sana bir zarar bile vermez.
Biz bu imanla yaşayacağız. Başımıza eğer böyle bir şey gelirse de, bir felaket gelirse de korkacak yine bir şey yok. Ölüm bizim için son olmayacak. Hayatın sonu değil ölüm. Geçip gideceğiz bu dünyadan. Atalarımız geçip gittiği gibi, milyarlarca insanın geçip gittiği gibi. Önemli olan korkusuz, huzurlu ve inançla yaşayabilmek. Başkalarının her korktuğundan, her yıprandığından korkmadan inançla ve sevgiyle yaşayabilmeyi öğrenmek. Bu dünyaya bunun için geldik biz. Sevmeyi öğrenmeye geldik. Barış içinde yaşamayı öğrenmeye geldik. Bu dünyayı cehenneme çevirenlerden biri olmamaya geldik biz. Bunun için de öğreneceğimiz şeyler var. Bencilliğin kötülük olduğunu, açgözlülüğün kötülük olduğunu, hırsın kötülük olduğunu, başkalarını sevmemenin, başkalarını düşünmemenin kötülük olduğunu, sadece kendini düşünmenin kötülük olduğunu, bunları öğreneceğiz. Bunun için geldik bu dünyaya. Bu dünyaya birbirimizi sevmeye, paylaşmaya, öğrenmeye geldik. Biz sevmeye geldik, Tanrı'yı ve insanları sevmeye geldik. En büyük dersimiz bu. Bu dersi öğrenmişsek zaten amacımıza ulaşmışız demek. Onun için bu zor günler, evet hakikaten çok zor günlerden geçiyoruz. Her yerde savaş sesleri, kıtlık sesleri, zorluklar. Gerçekten inanın etrafımda insanları görüyorum. İnsanlar işlerini kaybediyorlar. Çok zor zamanlar. Ama şunu biliyorum. Tanrı'ya güvendiğimizde eninde sonunda bir çıkış olacaktır. Eninde sonunda bir şekilde beslenecektir. Yine mezmurlarda, bu eski yazılarda şöyle diyor. Genç idim diyor, yaşlı oldum. Ama Tanrı evladının asla dilendiğini ve aç kaldığını görmedim. Mutlaka besleneceksiniz. Yine eski ahitte, Tevrat'ta bir olay var. Tanrı çocuklarını kargayla beslediğini, karganın yardımıyla gökten ekmek yediğini, biz bunlara tanık oluyoruz. Bunları unuttuğumuzda, Tanrı'yı unuttuğumuzda korkmaya başlıyoruz. Ne zaman korkuyoruz? Tam bu zamanlarda. Kendimizi tek başına hissettiğimizde, kimsenin olmadığını gördüğümüzde ister istemez telaşlanıyoruz çünkü gerçekten kötü günler. Ama ne zaman Tanrı'nın varlığını düşünmeye başlıyoruz, ne zaman onu hissediyoruz, nerede bir Tanrı var, o zaman korkularımız yatışıyor. Sanki inanç bu işe yarar. İnanç ne işe yarar? Hiç sordunuz mu? İnanç korkularını, hayatın endişelerini, hayatın dertlerini yendiğimiz kuvvettir inanç. Bu inançla yeneriz biz. Onun için Boğos, Pavlus Resul Boğos Arakyal diyor ki, iyi olan ne varsa, güzel olan ne varsa, kutsal olan ne varsa, yararlı olan ne varsa, iyi olan ne varsa siz onları düşünün. O zaman bunları düşünürseniz o zaman esenlik veren Tanrı sizinle birlikte olacaktır. O zaman bize düşen şey bu. İyi olanı, güzel olanı, yararlı olanı, temiz olanı, saf olanı, bunları düşüneceğiz, bunları konuşacağız ve bir araya geldiğimizde de sürekli birbirimizi korkutmaya da gerek yok. Hakikaten zor günler ama gerek de yok. Birbirimize korkutacağımıza biraz da birbirimize güzel şeyler hatırlatalım. Tanrı yaşıyor, yalnız değilim. Jesus, İsa Mesih ayrılmadan önce öğrencilerine ve bize şu talimatı verdi, bıraktı ve ayrıldı. İnsanların gözünden ayrıldı sadece. Dedi ki, dünyanın sonuna kadar gece ve gündüz her an sizinle birlikteyim. İşte biz bunu hatırlayacağız. Bunlarla teselli edeceğiz kendimizi ve eninde sonunda bu da geçecek. Bu fırtına da dinecek. Bu işsizlik de bitecek. İnsanlık tarihi neler yaşadı? Nelerden geçti? Ne hastalıklar, ne krizler, ne yoksunluklar. Daha yeni öğreniyorum. 1800'lü yıllarda İrlanda'da bir patates salgını oluyor. 1 milyon insan. Dünya neler yaşamış. Şimdi bize geliyor, şimdi diyor ki Tanrı'ya güvenmeyi öğrenecek misin, öğrenmeyecek misin? İnancın bu işe yarayacak işte. İnanç dediğimiz şey bu bizi ayakta tutan, devam etmemizi sağlayan, bütün problemlere rağmen hala umutla, inançla, sevgiyle yaşamayı sürdüren, Tanrı ile el ele devam eden bireyler olacak mıyız, olmayacak mıyız? Bu önemli. Ve bu bizi hakikaten rahat ettirir. Çünkü daha ne olacağını bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz. Dünyayı neler bekliyor bilmiyoruz. Türkiye'yi neler bekliyor bilmiyoruz. Ama zor günlerden geçiyoruz. Ama yalnız değiliz. Telaşlanmaya gerek yok. Korkuyu yendiğimiz güçtür Tanrı. Endişelerimizin teselli bulduğu, huzur bulduğu güçtür. Ve bunun için dua edeceğiz. Sabah, gece, gündüz, sabah kalktığımızda, yürürken hatırlatacağız kendimize Tanrı'yı. O yüzden kitap okumak çok önemli. Kiliseye gelmek çok önemli. Tekrarlamak çok önemli. Bunlar bizi tazeleyecek ve yenileyecek. Ve sonunda inanç galip gelecek. Umut galip gelecek. Sevgi galip gelecek. Esenlikte kalın. Huzur dolu, korkusuz bir haftanız olsun.